Alfa Araç Teknolojilerinden herkese merhaba. Arkadaşlar iki bin yirmi model Volkswagen Golf aracımıza Start Stop uzaktan çalıştırma, elektrikli bagaj, Tesla multimedya ekran, bunun haricinde Yıldız Starlight tavan, bunun haricinde araç yol kayıt kamerası ve elektrikli bagaj uygulaması, bunun yanında bir de hayalet ekran uygulaması gerçekleştirdik. Arkadaşlar aracımız mükemmel oldu. Şu şekilde yeni tip anahtarını seçti müşterimiz. Uzaktan çalıştırmasını test edelim. üç saniye basılı tutuyoruz. Aracımız emrini aldı ve otomatikman marşa bastı arkadaşlar. Yine aynı şekilde kumanda üzerinden aracımızı stop edebiliyoruz. Evet, iç güzelliğe geçelim arkadaşlar. Aracımız gerçekten mükemmel oldu. Start stop butonu her zamanki gibi müşterimizin isteği doğrultusunda eski anahtarının olduğu yerde konumlandırıldı. Bir kere bastık arkadaşlar, teyip, ikinciye bastık, kontak anahtarımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hayalet ekranımız mükemmel ötesi oldu arkadaşlar. Tesla ekranımız yine aynı şekilde. Bir önceki modelde arkadaşlar burada kül tablası ya da herhangi bir ceplik diye adlandırabileceğimiz bir olay vardı. Onu kaldırdık. Klima düğmelerimizi aşağıya aldık. Tesla multimedyamızı buraya yerleştirdik. Geri vitese taktığımızda logo kameramız açılıyor ve arkayı görebiliyoruz. Can alıcı noktaya gelelim arkadaşlar. Aracımızın tavan aydınlatması telefon üzerinden kontrol edilebilir. Mükemmel bir ambiyans olayı oldu arkadaşlar. Yine yapay zekalı araç yol kayıt kameramız var. Ön ve arkayı kaydeder. Bu şekilde. Bir de elektrikli bagajın nasıl çalıştığını görelim arkadaşlar. Aracımızı kapatıyoruz.